Merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın çünkü ilk etkinlikleri buradan paylaşıyoruz. YouTube videosu çekmeyip Telegram'da duyurduğum Sui Bullshark etkinliği vardı arkadaşlar. yedi Temmuz'da başladı. Şöyle gördüğünüz gibi üyeler bugün ödemesini aldı. iki yüz Sui, yüz Sui yani yüz yirmi, altmış beş, on beş dolar ödemesini aldı bugün. Şöyle de yedi yüz Sui, dört yüz yirmi dolar alan üyemiz var. Arkadaşlar Bullshark etkinliğin birincisi bitti. Bugün üyeler ödüllerini aldı. Şimdi Bullshark etkinliğin ikincisi başladı. Ağustos'un yirmi sekizinde ödüller claim yapılacak. Bu gösterdiğim ödeme kanıtları Bullshark bir etkinliğinin yedi Temmuz'da başlayıp yirmi sekiz Temmuz'da biten bugün ödemesini alanlar, tamam mı? Şimdi bunun ikinci etkinliği başladı. iki buçuk milyon Sui ödül havuzu var. yirmi sekiz Ağustos'ta ödüller claim yapılacak. Dahil olmak için arkadaşlar, etkinliğe dahil olmak için şöyle Bullshark N F T'si gerekli. N F T olmayanlar katılamaz. Şöyle ben N F T market linkini de bırakacağım aşağıya. İsteyen alır, isteyen almaz, satın almaz. Orası kendisine kalmış. Şöyle sekiz Sui yaklaşık altı yedi dolar tanesi. Arkadaşlar o N F T olmadan etkinliğe katılamıyorsunuz. Bize bedavaya geldi. Bedavadan geldi o N F T. Sui'nin Discord kanalında olduğumuz için hediye ettiler. Şimdi ikinci etkinlikte şöyle belirttiği gibi yirmi sekiz Ağustos'ta bitecek. O zaman ödüller dağıtılacak. Vesting falan yok. Sorunsuz alabiliyoruz. Şöyle Bullshark Quest portalı olacak arkadaşlar. Tamam mı? Buraya Sui cüzdanınız ile bağlanacaksınız. Bakın şurada Start Quest iki. Burada puanlarınız olacak. N F T'nizin hemen altında yazar. Tamam mı? Ne kadar çok puanınız varsa yirmi sekiz Ağustos'ta ona göre ödül alırsınız. Peki ikinci etkinliğin görevleri ne? Adamlar burada belirtmiş. Şurada beş adet site vermiş. Bu beş adet sitede işlem yapın diyor arkadaşlar. Şöyle Navi sitesinde beraber bir işlem yapalım. Şimdi yaptığımız işlemde likiditeye göre puan mı veriyor yoksa yaptığımız swap'a göre mi onu bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Misal sitenin her yerinde olabildiğince işlem yapın. Benim bakiyem iki Sui olduğu için böyle az gösteriyorum. Supply Sui'ye tıklıyorum. Sui cüzdanına şöyle onay vereceğim. Ufak bakiye gösteriyorum. İsterseniz daha yüksek bakiye yapabilirsiniz. Evet şöyle tamam dedi. Aldım dedi. Daha sonra şu borrow kısmından da bir işlem yaparız. Ve U S D C diyor, Sui diyor. Buraya az önce de baktım. Burayı açamadım arkadaşlar. Borrow kısmı açılırsa burada da işlem yapın. Tamam mı? sıfır nokta bir Sui kilitledim.
Navi sitesinde şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, telefonda olduğum için böyle gösterdim. Bakın Navi sitesinde bir de Bridge varmış arkadaşlar. Tamam, şu üst tarafa Sui cüzdanımı bağlıyorum. Alt tarafa da MetaMask. Şöyle Select Network'e diyelim. Sui seçiyorum. Üstte Sui. Altta da hangi ağı seçelim? B S C seçelim. Ufak olsun. Select diyor. Mesela şuradan hangi token var? Bakın U S D C tokeniniz varsa, bak elimde U S D C yok arkadaşlar. Sui ağında birkaç swap falan yaparsanız, tamam mı? U S D C bu tür tokenleriniz varsa buradan bridge de yaparsınız. Mesela Sui de varmış benim. Şöyle sıfır nokta sıfır bir diyeyim ben. Tamam mı? Şey ağına bir köprüleme yapayım. Approve and Transaction. Minimum iki diyor arkadaşlar. İsterseniz iki adette de yaparsınız. Tamam, köprüleme yaptım mı iki Sui B S C ağına geçer. Oradan da satarsınız yani token çöp olmaz. Şimdi Navi sitesinde görevleri gösterdim. Şimdi arkadaşlar Turbo sitesinde işlemler nasıl yapılır onları gösteriyorum. Şöyle bağlıyoruz. Bakın burada swap. Normal PancakeSwap gibi swap şeyi var. Misal sıfır nokta bir ile bonk alayım. Şöyle bir hesaplasın. Evet, şöyle trade'e tıklıyorum. Bir kez al sat yapacağız burada. Ondan sonra likidite ekleyeceğiz. Birkaç suyumuz gidecek. Yani ben iki adet suyu ile çekiyorum şu videoyu. Yani bu videoda iki adet gitmez de. Düz hesap şey yapıyorum işte ya. Hı. Şimdi şöyle swapladık. Bakın. Sitede işlem yap diyor adamlar. Bir kez token aldık. Bir kez token de şöyle satacağız. Burada da şunu onaylayalım. Şöyle approve. Evet arkadaşlar, sitede swap yaptınız. Daha sonra geldiniz Turbo sitesinde bakın şu üç çizgiye tıklıyorsunuz. Burada Earn var. Earn kısmına girip burada tokenlere likidite ekleyeceğiz. Bakın benim elimde Bonk ve Sui var arkadaşlar. Tamam, şöyle max diyorum. Altında da seçiyor. Add liquidity. Elinizde U S D C yoksa marketten alabilirsiniz. Diğer likiditeyi ekleyebilirsiniz. Ben şu an şöyle bir likidite yapıyorum. Adamların dediğini yapıyorum. Yani sitenin her yerinde işlem. Şöyle approve. Bunu da onaylayayım. Evet, diğer tokende hata verdi işte o Bonk'un likiditesi eklemesinde. U S D C'yi birazcık şey yaptım arkadaşlar. Şöyle bunda deneyeyim bir de likidite. Bunda da tekrar hata verirse burada likiditeyi atlayacağım. Evet, bunda hata vermez. Şöyle approve yapıyorum. <clears throat> Evet, şöyle başarılı diyor. My Deposit kısmından da likiditenizi görebilirsiniz. Tamam mı? Turbo sitesinde de böyle işlemler var. Şöyle gördüğünüz gibi ufak bir likidite ekledim. İsterseniz burada Bridge kısmından da az önceki Navi sitesinde gösterdiğim gibi Bridge yapa, yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan Sui cüzdanı bağlayacaksınız. Altından da MetaMask bağlayıp Bridge. Şimdi Navi bitti, Turbos bitti, Scallop kaldı. Scallop sitesine de bir gidelim. Bakalım burada da ne tür işlemler var, onlara bakalım.
Evet, burada da borç alma şeyi var. Mesela şu Sui yerine giriyorum. Sap diye tıklıyorum. Buraya şöyle sıfır nokta bir yazayım ben. Tamam. Connect Wallet, şöyle Sui cüzdanı bağlayayım bir. Bağladık. Tekrar yazalım. sıfır nokta bir Supply Sui diyorum. Evet, burada da işlemi onaylıyorum. Evet arkadaşlar, sıfır nokta bir Sui yaptım ya, bakın. Şurada withdraw kısmından tam sıfır nokta bir Sui ya sıfır nokta sıfır beş Sui'yi de withdraw yaparsınız, tamam mı? Bunu da yaparsınız. Ben şu an çekmeyeceğim. Size gösterdim. Bu sitede de başka işlemimiz yok. Şu borrowing kısmında da borrow kısmından borç alırsınız. Buraya sıfır nokta bir Sui borrow yaparsınız. Şöyle tıklayalım. Evet, evet borrow kısmı çalışmıyor. Repay kısmı da çalışmaz mantıken. Herhalde yüksek bir bakiye istiyor. Yüksek bakiyeniz varsa burada da denersiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi Scallop'u da gösterdi. Typus sitesine de gidelim. Yani adamlar diyor ki sitede her işlem yapın. Olabildiğince her yerine girin. Tamam mı? Sitede her yerinde işlem çıkarın. Likidite yapın. Burada şuna tıklıyoruz. Sui yazısına. Bakın burada minimum bir adet Sui diyor. Ben şöyle bir adeti yazayım. Connect Wallet. Bağlayalım. Sui cüzdan. Evet. Cüzdan bağlandı. Minimum bir adet Sui'de stake yapıyorum. Bunu geri çekebilirim. Evet, bu işlemi de onaylıyorum. Bir adet Sui'yi şöyle borrow yapıyorum. Pardon, deposit yapıyorum. İşlem onaylandı. Buradan withdraw kısmından da çekebilirsiniz. Ara sıra girersiniz. Buradan harvest kısmından bakın, burada ufak tefek ödüller birikir belirli bir zaman sonra. Çok az birikir. Şöyle harvest tıkladığınızda, onay verdiğinizde cüzdanınıza şey gelir. Tamam mı? Token gelir. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sayfayı yeniledim. Bakın withdraw kısmından max deyince bir adet tokenim görüyor. Buradan da çekeriz. Tamam mı? Şöyle bakalım başka bu sitenin başka neresinde işlem yapılacak yer var. Withdraw gösterdik. Deposit'i gösterdik. Harvest'e gösterdik. Burada portföy Bridge var. Bridge'de de tekrar işlem yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Tabii ki de yüksek fee'ler alır Bridge'de. Bunu da söyleyeyim. Şimdi konuyu tekrar toplayalım. Bugün başladı etkinlik, tamam mı? yirmi sekiz Ağustos'ta etkinlik bitecek. Ödüllerimizi alacağız. Her ay devam edecek mi bilmiyoruz. Bu yeni etkinliği duyurdular. Burada gördüğünüz sitelerde adamlar diyor ki işlem yapın. İşlem dediği de kimisi swap olabilir, kimisi likidite olabilir. Bunu net olarak bilmiyoruz. Benim düşünceme göre likiditedir. Likiditesi çok olana puanı çok olabilir. Buna bilemiyoruz. Benim düşüncem bu. Tamam mı? Kafanıza takılan herhangi bir soru veya sorunda Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim.